Evet sevgili seyirciler, emeklilerimizle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi bu turumuz parkurlardan oluşan bir tur. Emeklilerimiz ilk önce esnaf parkurunu geçip A T M'den maaşlarını çektikten sonra buraya gelecekler ve bir ay boyunca aldıkları on bin liralık maaşla engelleri, zorlukları aşmaya çalışacaklar. Evet, ilk emeklimiz Fikri Bey'le başlıyoruz. Buyurun. Üç, iki, bir, başla! Maalesef, maalesef kendisi düştü.
Yer yaş ya, ayağım takıldı.
Emeklilikte yaşa takıldı gerçekten. Evet, yavaş yavaş devam ediyoruz. Bahadır Bey'le devam edeceğiz. Buyurun Bahadır Bey.
Esnaf var.
Evet, esnafa doğru gidiyor esnaf. Çok acar bir esnaf. Bakalım ne yapacak? Borçlu olduğu esnafı alt edebilecek mi?
Ee, canım, ben şimdi gideyim maaşımı çekeyim, haftaya getiririm.
Olmadı.
Tamam, maaşımı çekeyim, yarın veririm. Ben maaşımı çekip hemen sana getireyim canım, tamam.
Bravo! Biraz dil dökerek esnaf etabını geçiyor ve yeni parkurdaki yerini alıyor. Jale Hanım'la devam ediyoruz. Buyurun Jale Hanım.
Hadi Allah'ın izniyle geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim.
Jale Hanım bak, kendi aramızda flörtleşmeyelim lütfen.
Tamam, tamam, merak etmeyin.
Evet, esnafın yanında.
Şurada, şurada.
Olmadı. Bir daha denedi, olmadı.
Ee, yavrum ben altın bozduracağım, geleceğim hemen borcunu kapatacağım. Tamam, pıttık burun, hadi bakalım. Hoppa.
Bravo! Jale teyze altın bozduracağım kartını oynadı ve pat diye esnafı geçti. Bakalım şimdi A T M'den para çekecekler yavaş yavaş A T M'ye doğru emeklilerimiz ilerliyorlar. Bakalım evet pıtır pıtır A T M'ye para çekmeye doğru ince ince gidiyorlar. Paralarını çektikten sonra bu parkura doğru gelecekler. Evet, evet Jale Hanım A T M'ye gitti. Bravo, A T M'ye ilk varan Jale Hanım oldu. Şifresini giriyor, kimseye göstermeden giriyor. Kesinlikle kimseye göstermiyor. Evet, maaşını Jale Hanım çekti. Bravo. Şimdi sırada Bahadır Bey var. Bakalım çekebilecek mi? Bahadır Bey herkese karşı kapattı. Bütün dünyaya kapattı şifresini. Evet, o da, o da maaşını çekti ve emeklilerimiz şu an kira parkuruna geliyorlar. Evet, bakalım emeklilerimiz mi kiraların içinden geçecek? Evet, Jale Hanım'la devam ediyoruz. Jale Hanım, buyurun başlayın efendim.
Geçeceğim inşallah.
Evet, evet.
Hadi bak.
Maaşını çeken emekli sürünüyor. Evet. Sürünüyor, çıkmak üzere. Çıktı, çıktı. Bravo, bravo.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.
Güldür güldür.